iki bin on dokuz yılında valimiz tarafından kadınlarımıza kurulmuş olan Demeter Kadın Kooperatifimizde doğal ürünlerimizi çocuklarımıza tanıtmak, e, sağlıklı olmayan gıdaların yerine doğal ürünler olan peynir, süt, yoğurt, yumurtanın sağlıklı olduğunu, onların kahvaltılarda bu tür ürünlerini, e, tüketmelerini sağlamaya çalıştık. Ayrıca bu kapsamda kaymakamımız, başsavcımız, e, ilçe emniyet amirimiz, ilçe jandarma komutanımız, Milli Eğitim Müdürümüze katılımdan dolayı teşekkür eder. En büyük teşekkür de Demeter Kadın Kooperatifi ve ellinci yıl okul müdür ve öğretmenlerine teşekkür ederim.
Biz burada çok eğlendik. Abur cubur yemememiz gerektiğini, önemini öğrendik. Abur cuburun ne kadar bize sağlıksız olduğunu öğrendik. Burada çok sağlıklı ürünler vardı. Abur cubur yemeyeceğim.
Bugün çok eğlendik. Abur cubur yememenin önemini öğrendik. Gezdik, dolaştık ve bugün çok güzeldi. Bir daha abur cubur yemeyeceğim.